Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Okumalarınız nasıl geçiyor? Benim çok sıcak ve yani bayağı bir sekteye uğrayarak Haziran'ı bitireceğim galiba ama az kitap seçtiğim için içim rahat. Yani okuma listemi tamamlayacağım. Şimdi geçelim. Biliyorsunuz bir 5-6 gün önce bir çekiliş başlatmıştım. Artık bitti. Ben listeyi hazırladım. Gene kısa bir süre olduğu için zaten az da bir katılım oldu. Ben de zaten böyle bekliyordum sonucu. İnşallah en çok ihtiyacı olan kişiye gider diye ümit ediyorum kitaplar. Kitaplarımız hangisiydi onları göstereyim. Uğultulu Tepeler kitabımız vardı. Ve bir diğeri de Tess Gerritsen'ın Yörünge kitabı. Yani yazın okunacak çok rahat kitaplar. Şimdi ben listeyi oluşturdum. Ondan önce hani genelde gelen sorulardan birkaç tanesini söyleyeyim. Buradan hani açıkladıktan sonra yine yorumlardan iletişim haline geçerek yine Instagram ya da diğer sosyal medyalarla iletişim haline geçeceğiz. Adres bilgilerini falan o şekilde alabiliriz. Mail bile olabilir. Hani bana yorumlardan ulaşırsınız kazanan kişi. Evet, şimdi geçelim listemize. Listemizi gösterdikten sonra artık kazanan kişiyi belirleyeceğiz. Ben listeyi hazırladım. Şu yedekte iki tane seçeyim. Evet, şöyle şimdi listeden yavaş yavaş geçeceğim. İsminizi görmezseniz büyük ihtimal spam'a falan düşmüş olabilir. Yine bakmadım oraya. Yani neden benim adım yok derseniz onun için de yüksek ihtimal. Çünkü az kişi olduğu için teker teker neredeyse herkese dikkatli bakarak ilerledim. Evet arkadaşlar, listemiz böyle az kişiydi. Çekilişi yapalım bakalım kim kazanacak. Şöyle biraz hafif yukarıya kaldırayım. Evet, inşallah en çok ihtiyacı olan kişiye gider. Vallahi asıl talihlimiz <laughs> ismini okuyamayacağım. Jean Van Kim galiba. Yedeklerimiz ise Melis Özoğlu'yla Yasin Küçüktaş. Kazananı tebrik ediyorum. Birazdan ne zamana kadar bana ulaşması gerektiğini söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, kazananı belirledik. Büyük ihtimal Güney Kore hayranı biri sayfasını açmıştır. Çünkü kimler filan genelde onlar da var. Bir ara ben de Güney Kore dizileri izlerdim. Ama hangisi bilmiyorum şu an, hangi oyuncudur. Yani büyük ihtimal oyuncudur diye tahmin ediyorum kişiyi. Kazananı gördünüz, pek okuyamıyorum, onun için söyleyemeyeceğim. Ama kazanan bugün günlerden çarşamba, cumaya kadar ulaşması gerekiyor. Cumaya kadar bana ulaşmazsa yedeklerden ilk kişiye hak geçecek. Yani cumartesi günü diğer yedeğimize hak geçecek. O diğer yedekler de hani mesajları da bana belirtsinler. Yani yedek olarak ben kazanmışım. Benden haber bekleyin. Hani sizler de kazanmış olabilirsiniz. Çünkü bekleme süremiz çok kısa. Yani cumartesi ilk yedeğe hak geçecek. O da hani benimle iletişim hali kurmazsa ikinci yedeğimize hak geçmiş olacak. Hepsine de ulaşmazsa yorumlardan birilerine vereceğim artık. Çünkü çok fazla vaktim yok. İl dışına çıkacağım için kitapları göndermem lazım. Evet arkadaşlar. Kazanan kişiyi tebrik ederim. Yedeklerinde hakları olabilir. Onun için dikkat edelim. Cuma günü ayın kaç olacak? 25 Haziran'a, 25 Haziran yani gecesine kadar asıl kişi bana ulaşmazsa yani cumartesi günü artık diğerlerine hak geçmiş olacak. Evet arkadaşlar, yeni çekilişimiz de artık büyük ihtimal yani bir dahaki çekiliş Ağustos ayında olacaktır. Arada bilmiyorum, belki sürpriz de yapabilirim. Yine güzel kitaplar gönderiyorum. İnşallah keyifle okur kazanan kişi. Evet, sorularınız varsa sorabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa sorabilirsiniz. Her şekilde yardımcı olurum. Ben her zaman kitaplar konusunda buradayım. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.